Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Orada yazıyor zaten her şey.
Bir de sizden dinleyelim.
Adem Şahin, Harp Akademisi mezunuyum. Uzun yıllar özel kuvvetlerde görev yaptım. Evliyim, bir çocuğum var. Başka ne bilmek istersiniz?
Niye bu işi istiyorsunuz?
Çünkü işe ihtiyacım var. Herkes gibi.
Bana nasıl söylesem bu iş için biraz fazla geliyorsunuz.
Fazla.
Fazla nitelikli yani. Eğitiminiz, referanslarınız, geçmişiniz. Aradığımız vasıfların çok üstünde.
Peki bunun, yani yanlış anlamayın, bu aralar sık sık duyuyorum da bunu. Ne gibi bir zararı var anlamadım.
Korkarım ki kısa sürede sıkılıp yahut yeni başka bir iş bulup bizi bırakırsınız.
Sizi bırakırım. Peki, siz öyle diyorsanız öyledir.
Adem geliyor musun?
Yok anı yok, girmeyeceğim. Ne haber, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Eyvallah.
Görüşürüz.
İyi bak kendine.
Eyvallah.